Yükü artı Q olan cismin K noktasında oluşturduğu elektriksel alan E olduğuna göre yükü artı 2Q olan cismin L noktasında, yükü eksi 3Q olan cismin ise M noktasında oluşturdukları elektriksel alan kaç E'dir? Evet, K, L, M noktalarında sanki artı yük varmış gibi yönlerini bulacağız. Bakın artı yük artı iteceğinden dolayı elektrik alanı bu yönde olur. EK eşittir K çarpı yük büyüklüğü Q. Aradaki mesafe 2D, 2D'nin karesi 4D kare yapar. Bunun E olduğunu söylemiş soruda. Burada da bakın yine aynı yönde EL eşittir K çarpı 2Q bölü D olur. Bu da bakın 8 katına eşittir değil mi? E'nin 8E. Bunlar vektörel büyüklük olarak yazıyoruz. M noktasında ise bakın eksi yük artıyı çekeceğinden dolayı yönü şekildeki gibi olur. K eşit K çarpı 3Q bölü aradaki mesafe 2D, 2D'nin karesi 4D kare yapar. Bu kaç E'ye eşit olur? Bakın burada K Q bölü D kare 4E'ye eşit ise burada K Q bölü D kare yerine 4E yazarsak 3 bölü 4 çarpı 4E ne yapar? 3E olur. Ama ters yönde olduğu için eksi koyarız başına. Bakın L noktasında 8E, M noktasında eksi 3E'lik elektrik alan vardır. Doğru cevap A seçeneği olur.